Eğer sen karanlıktan korkmuyorsan, etrafında karanlıktan korkan kişilere şaşırabilirsin. Bunun önemsiz bir şey olduğunu görebilirsin veya gereksizliğine inanabilirsin. Etrafında karanlıktan korkan insanlar olabilir. Onlarla hayatını sürdürmeye de devam edersin. Ancak eğer etrafında aydınlıktan korkanlar varsa onlardan uzak dur. Aydınlık, hangi inanç sisteminin parçası olursan ol, yaşamın en gerekli lokomotifidir. Değerli dostlar, inanmak dünyanın gerisinde kalmak demek değildir. İnançlı olmak yobazlık gerektirmez. En aydınlık anın en aydınlık inancına sahip olabilirsiniz. Neye inanırsanız inanın, bunu aydınlık içerisinde yapın.